eTwinning'le neler öğrendin?
eTwinning ile teknolojik araçları kullanmayı ve aynı zamanda Web iki araçlarını kullanmayı öğrendim.
Gelin tanış olalım, kendi materyalimizi tasarlayalım projesinde yer almak sana neler hissettirdi?
Gelin tanış olalım, kendi materyalimizi tasarlayalım projesinde yer almak beni mutlu etti, kendime özel hissettirdi ve beni çok heyecanlandırdı.
Peki e, ileride tekrar eTwinning projesinde yer almak ister misin?
Tabii ki isterim çünkü eTwinning projesi öğretmenimle ve arkadaşlarımla eğitici zaman geçirmemi ve İngilizceyi daha iyi kavramamı sağladı.
Gelin tanış olalım, kendi materyallerimizi tasarlayalım projesinde yer almak sana neler hissettirdi?
İngilizce derslerimizi akılda kalıcı şekilde öğrenmeme sebep oldu.
eTwinning'le neler öğrendin?
eTwinning'le öğretmenler öğrenciler için aktivite düzenlerler. Öğrenciler de bu aktiviteleri gerçekleştirirler. Bu projenin öğrencinize neler kattığını düşünüyorsunuz?
Öncelikle merhaba. Bu projenin en başından son anına kadar çeşitli Web iki araçları hakkında oğlumla beraber bilgi sahibi olduk. Çeşitli etkinliklere katıldık. Bizim için eğlenceli ve öğretici bir deneyim oldu. İleride başka bir eTwinning projesinde yer almak ister misin?
Yer almak isterim çünkü ileride başarıma katkı sağlamak isterim.
eTwinning ile neler öğrendin?
eTwinning ile kendi çabalarımla afiş ve logo yapmayı öğrendim. Çok eğlenceli vakit geçirdim. İngilizcemi geliştirip pekiştirmemi sağladım.
Gelin tanış olalım, kendi materyalimizi tasarlayalım projesinde yer almak sana neler hissettirdi?
Gelin tanış olalım, kendi materyalimizi tasarlayalım projesinde yer almak bana sevinç, mutluluk ve kendimi özel hissettirdi.
İleride başka bir eTwinning projesinde yer almak ister misin?
İleride başka bir eTwinning projesinde yer almak isterim. Çünkü eğitici ve eğlenceli. Bu projenin öğrencinize neler kattığını düşünüyorsunuz?
Merhabalar. eTwinning eğitici ve öğretici bir programdır. Bu projenin çocuğumun araştırmacı ruhunu daha da geliştirdiğini düşünüyorum. Bu sayede çocuğumla eğlenceli ve eğitici vakitler geçirdik. eTwinning ile neler öğrendin?
eTwinning ile afiş ve logo yapmayı öğrendim.
Gelin tanış olalım, kendi materyalimizi tasarlayalım projesine yer almak sana neler hissettirdi?
Gelin tanış olalım, kendi materyalimizi tasarlayalım projesinde yer almak bana sevinç, mutluluk ve kendimi özel hissettirdi.
İleride başka bir eTwinning projesinde yer almak ister misin?
İleride başka bir eTwinning projesinde yer almak isterim. Çünkü çok eğlenceli ve eğitici.
Bu projenin öğrencinize neler kattığını düşünüyorsunuz?
Öğrencilere kendi başlarına bağımsız düşünme, çalışma ve başarma cesareti kazandırdığını düşünüyorum.
eTwinning ile neler öğrendin?
Araştırma yapmayı, projeler keşfetmeyi öğrendim.
Gelin tanış olalım, kendi materyalimizi tasarlayalım projesinde yer alan, e, yer almak sana neler hissettirdi?
Projede isteyerek bulunduğum için başarı ve özgüvenim arttığını hissettirdi.
İleride başka bir eTwinning projesinde yer almak ister misin?
Evet isterim çünkü ileride başarılarımı ikiye katlamak isterim.